Herkese merhaba. Bugün bu kısa videoda sizlere PTC'nin Vuforia Studio ürününün kurulumunu anlatacağım. Vuforia Studio ürünü 3 şekilde kullanılabilir. Bunlardan bir tanesi Mac bilgisayarlar için DMG dosyası. Bir tanesi hızlıca kurulum dosyasını indirip daha sonra kurulum dosyasının internet üzerinden otomatikman diğer dosyaya indirdiği online installer modu. Ve son olarak offline noktada ürünün kurulmasını sağlayan Vuforia Studio Windows Restricted, yani internet aksesine gerek olmayan modu. Bu modu indirdiğinizde kurulum dosyası ilgili lokasyona kaydedilir. Kaydedildikten sonra bir zip dosyasını açıp unzip yapabilirsiniz herhangi bir kullandığınız çözüm ile. Unzip yapılmış zip dosyasının içine girdiğinizde birçok dosya görmektesiniz. Burada önemli olan Studio Exe dosyasını çalıştırmanız. İki kere kliklediğinizde bu dosya otomatikman çalışır ve kurulum başlar. Gördüğünüz gibi kurulum hiçbir kullanıcıdan ek bilgi almadan otomatikman arka planda sürmekte. Kurulum arka planda belli ayarlar yapmakta. Öncelikle kurulacağı lokasyonda bazı dosyayı kaydetmekte. Bunun haricinde diğer gerekli ayarları, port ve benzeri gibi ayarları da yapmakta. Ve kurulum tamamlanmakta. Her ne kadar kurulum sonunda bir hata oldu dese de bunun hiçbir önemi yok. Aslında bu sadece bir tekrar başlatması için gereken bir şey. Ve daha sonrasında Vuforia kurulumu bitmiş oluyor. Open'a bastığımızda da Vuforia Studio arka planda çalışıyor ve işte bir kullanıcı sözleşmesiyle birlikte hazır hale geliyor. Sözleşmeyi kabul ettiğinizde isterseniz konfigürasyon için internete bağlanabilirsiniz. İsterseniz konfigürasyon yapmak istemiyorum deyip Vuforia Studio'yu kullanmaya başlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.